Şehrin Sesi programı olarak İzmir Varto Kültür Dayanışma Derneği'ne konuk olduk. Ve yanımızda da Musa Bey var. Öncelikle sizleri tanıyabilir miyiz?
Musa Han, Varto doğumluyum. 1999'da Çiğli İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'nde çalışıyorken dernek aklımıza gelmişti. Çalışmalarımız olmuştu. Derneği 1999 yılında kurduk.
Derneğinizin kuruluş amacını anlatır mısınız?
Derneğimiz kuruluş amacı Varto'dan ya da şöyle diyebilirim Taşra'dan büyük metropollere göç olayından dolayı bizim Varto'dan da bir göç olayı oldu. İzmir'e gelen hemşerilerimizin işte uyum konusunda geçişinin daha kolay olması amacıyla derneğimizi kurmuştuk. Bütün amacımız buradaki işte gelen hemşerilerimize kültürel hayatlarındaki rahatlığı yaşatmak, adaptasyonu sağlamak. Bu niyetle kurulduğundan dolayı iyi de oldu. Bu konuda başarılı olduğumuzu söyleyebilirim.
Dernek olarak ne tür faaliyetlerde bulunuyorsunuz?
Dernek kurulduktan sonra ilk 6 aylık dönemde biz görevi abilerimize bıraktık. Onlar da çok güzel çalıştılar. Öğrenci bursları, ondan sonra tiyatro etkinlikleri, folklor etkinliği, halk müziği korosu, bunun dışında Halk Eğitim Müdürlüğü ile ortaklaşa bazı projeler, kadınlarımıza el işi gibi kurslar düzenlendi. Etkinlikler oldu. Bu çalışmalar sonucunda da tiyatromuzu kuvvetli bir şekilde hayata geçirdik. İzmir'de sunumlar yaptık. Daha sonra Mersin, Adana gibi şehirlere de İzmir Varto Gımgım Tiyatrosu adı altında bu illerde de sunumlarımızı yaptık. Çok ilgi gördü. Zazaca dili üzerinde hemşerilerimize kendi kültürlerini yaşatmaya çalıştık.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı teşekkür ederiz.